Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oynuyoruz. Top Eleven oynuyoruz arkadaşlar. Top Eleven'da biliyorsunuz yani Top Eleven oynadığımızı. Federasyonda maçlarımız var. Evet, ilk maç başladı. Çok bir vuruş. Kaleci son anda. Kim geldi? Evet, Emre Kaya geldi. Hatırlıyorsanız kendisi 3. sezonda kendisi gayet güzel bir şampiyonluk yarışımız olmuştu. Biz o yarışı kazanmıştık. O dönemden beri zaten başka bir kupamız, Süper Ligimiz vardı, evet. Şimdi tehlike geldiler. Kontra golü olmadı. Enteresan bir şekilde dışarı atıyorlar. Ha, geçmiş olsun. Sağlık her şeyden önemli gençler. Ne diyeyim? YouTube kanalı video çekiyorum. Sen de videoda çıktın. <laughs> Diyeyim bakayım ne diyecek. Merak ettim. Evet. Şimdi maçımızı izleyelim. Şöyle orta geldi. Diğer maçlar ne alemde? Kazmaspor maçı başlamış. Bakalım ona da gidelim. Bu arada Kazmaspor'a geçti. Evet, güzel. Güzel haber bu. Bu arada içeri orta geldi. Bir vuruş gol! 2-0 oldu. 2-0 oldu. Federasyonumuza yeni katılan Kazmaspor hiç kazma oynamıyor yani adamlar. Helal olsun. İçeri orta geldi. Uzaklaştırdık. Güzel. Driblikan FC bir şeyler çıkartabilirse. İşte içeri baktı. Bir pas. Souza offside yakalanıyor bizim maçın halinde. Hepsine destek gidelim arkadaşlar. Beşiktaş'ın maçına gidelim. Emre Kaya'nın maçına gidelim bakalım. Orada işler nasıl? Rezende. Ronaldo, Hansen. Hansen. Hansen içeri orta.
Evet, olur böyle şeyler ya. İyiyiz. Lobis, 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 Lobis. Savunma bir dakika dedi. 3-3-1-3 çıkmış Beşiktaş. Mükemmel bir ara pası. 2-0. Trafik anındaydı gol artık. Ve tüm maçlar başlıyor. THY Ormanspor'un da maçı başlamak üzere, artık sayılı saniyeler kaldı. Bonuslarını görüyorsunuz. Ben federasyondaki diğer arkadaşların da bonuslarına baktım. İşte rakibimizden geldi. Haydi çocuklar haydi. Sağımızda İzmir. İzmir'de yenilmeyelim. Bu arada şimdi güzel bir pas İlyas Arıcı. İlyas Arıcı. Okan Güney. Zafer Sezer. Zafer Sezer'den güzel bir pas. Supera. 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 İçeriye baktı. İlyas Arıcı geçmedi. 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 Evet, taraftar desteği geldi bu arada. Emre abiden sağ olsun kendisine. Taraftar desteğini de esirgemiyor. Emre Özkan. Beşiktaş'tan getirdiğimiz isim. Supera oldu şimdi. Supera, Supera, Supera. Savunma uzaklaştırdı. Güzel. Arada evet. Beşiktaş maçından istemediğimiz görüntüler gelmeye devam ediyor. Ne yazık ki Kazmaspor'da da bir farkın kapanması söz konusu. Konvit içeri doğru ortası geldi. Sinan Yıldıran. Erhan Demir. Sinan Yıldıran. Güzel bir pas. İlyas Arıcı'ya geçmiyor. Bizim maçımız için değerlendirecek olursak maç hızlı başladı bu arada. Emre Özkan içeri doğru uzun bir top attı. Kaptırdık. Emre Kaya'nın Beşiktaş'ından gol geldi bu arada. Beklenilen haber, farkın azaltılması da tabii averaj olarak işimize yarıyor. Tabii ki şu maçlardan 9 puan çıkartmamız önemli. Sezer faul yapıyor. Sezer hakem bir şeyler söylemek için yanaşıyor. Sadece sözlü yer aldı. İçeri doğru orta geldi. Sümerli. Antrenmanda çalışın hücum hareketlerinden haydi bitirelim şu işi dedik. Bir gol olursa arkası gelecektir. 5-0 yendik biz bu takımı. Toplu oynamada ezip geçiyoruz. Richard Pascal verdi İlyas Arıcı. İlyas Arıcı! Ne savunma yapıyorlar arkadaş ya.
Yani ben yokken 5 atıyoruz deplasmanda. Beni izlemeye geliyorum. Yenemiyoruz. Gol atamıyoruz. Nasıl iş bu ya? Richard Pascal içeride orta geldi. Olmuyor. Bu arada Evko Yeni Malatya Spor beklenmeyen bir şekilde Fenerbahçe'yi yendi. Saracoğlu'nda. Üstelik 3-0 gibi net bir skorla. Helal olsun, ne diyelim yani. Bu arada İlyas Arıcı topun başında. İlyas Arıcı, İlyas Arıcı yapma şunları. Emre Kaya'nın Beşiktaş'ından direniş geliyor 3-2. 70. dakika. 20 dakikada gol gelir. Bu arada Emre Kaya'nın Beşiktaş 3-3 oldu. Olacak işte 3 oldu bu arada. Savunma, savunma dikkat. 3-0'dan geldi Emre Kaya'nın Beşiktaş'ı. İnanılmaz işler dönüyor. İlyas Arıcı. Supera. Supera. İçeri orta geldi Richard Pascal. Atın artık şunları çocuklar. Ortadan kısaya dönelim artık bize, değil mi? Madem öyle olmuyor. Sümerli. Fischler. Fischler kaleye baktı. Olmuyor. Evet. Uzun zamandır 50 dakikadır direnen Goy Goy FC'de ne yazık ki golü ağlarında buldu. Sanırım golsüz tek maç şu anda bizim maçımız. İstatistikleri merak ettim ne durumdayız diye. Maçta şut yok ya. Nasıl iş? Arkadaşlar gol olmayınca en son istatistiğin ne zaman geldiğini bilmiyoruz. Maçın başında verilmiş bir istatistik de olabilir. Çünkü istatistikler genellikle gol olduğunda güncelleniyor. 46. dakika. Haydi Cuma çıktı kendimizi gösterelim. Bunu yapabiliriz dediğim bu arada uzaklaştırıyorlar. Savunmasında ne varsa adamların. Her türlü bir şekilde adamlar yapıyor yani. Ne savunması varmış bunların da ya arkadaş. Ne savunma yaptılar ya. Evet, Emre Kaya'nın Beşiktaş'ından 3-3'lük. Hani inanılmaz bir skor bu arada. Şimdi Richard Pascal içeri orta geldi. İlyas Arıcı! Ben buradayım diyor. Ben buradayım, sakin ol hocam dedi bu arada. Şimdi İlyas Arıcı, Okan Güney, Supera. İlyas Arıcı bu arada. Okan Güney'in oyun kurucu özelliği var. %85 pas vermesinin yanında Pas vermesini de yer 90'lara 100'lere çıkartabilirsem ki çıkartırım. Sinan Yıldıran. Sümerli uzaklara kaleye gol! Sümerli! Muhteşem bir gol! İkinci yarıda THY Ormanspor yeter diyor. Obi. Şimdi aldık Zafer Sezer. Evet. Driblik anı kaybetti ne yazık ki arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şutlarda evet gördüğünüz gibi şutlarda bayağı fark söz konusu. Rakip kaleciden de iki kurtarış izlemiş bulunduk. Evet, rakip kalecinin iki kurtarışı var. Gerçi iki kurtarış olacak o kadar ya. İlyas Arıcı'nın içeri orta geldi. Fischler! Kapı kapanmıştır. Richard Pascal. Richard Pascal. Pascal. Baktı içeriye. Dışarıya baktı Okan Güney. Okan Güney savunma izin vermiyor. Zafer Sezer'in de şu aralar gol ve asistlerle katkısının arttığını söyleyeyim. Orta sahamız şu aralar iyi iş yapıyor. Fischler, Supera, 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 Supera 4-0. Supera 4-0. Suposepa yazıyor. Görüyorum arkadaşlar. Merak etmeyin de. Supera demek daha kolay mı? Daha kolay. Evet. Şimdi kaptırdık topu. Sparin bıraktı. Uzaklardan bir vuruş. Direkten dönüyor. Şans anı THY Ormanspor için. Taraftarlar 5, 5, 5, 5 diyor. Orada İlyas Arıcı, İlyas Arıcı, İlyas Arıcı dışarı atıyor. Sümerli. İlyas Arıcı. Okan Güney. İlyas Arıcı. İlyas. Supera İlyas Arıcı mı? Hayır Pascal'a. Yani İlyas'a dönse 5-0 olabilecek maç. İlk yarı 0-0 oluyor dedim. Bir dakika ya ne oluyor yani?
Gençler öylesine sırf hani dinlenme paketi almak için harbi oyun aldım. Kaybederken bir sorun oluşmuş demek ki başka pozisyon olmayacak maçta. Sabrin öp öp savunmadan sekiyor ve mücadele 4-0'lık galibiyetimize sonuçlanıyor. Emre Kaya'nın muhteşem geri dönüşüyle skorlar bu şekilde 4 6-7 puan almışız. Rakip 6 puan mı almış? Ah! Çıkamadık. Onlar çıktı finale. 16-13. Yani neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Yarın üçüncülüğü alırız diye düşünüyorum yani. Bence alırız ya. İlk maç yine deplasman zaten hep. Bize niye hep deplasman geliyor ya? Neyse arkadaşlar, bu video benden kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.